Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi çatımızda kümesimizi göstereceğim size ve kuşları biraz salalım. İlk baş öncelikle sarı Trakyaları bilen vardır. Şu an kuşlarımız tüyde. Ama tabii ki de geçecek yavrularımız vardır. Yavrularımız. Altta da iki yavru var da devamlı dibe saklanıyorlar. Ve bunlar arka tepe attı. Evet arkadaşlar. Arka tepe yavru attı bunlar. Şimdi salacağız onları. İçeride kuşları da göstereceğim size. Şimdi bakıyoruz eksikleri var mı? Sadece buğday veriyorum arkadaşlar. Bakıyorum yaramazlık var mı? Bunlar hepsi sarı. Sarı Trakya dediklerimiz. Bunlar özel tüylü hayvanlar şu an ama yine de yükselebiliyorlar. <laughs> Gelin bakayım. Gelin bakayım yavrular. Evet. Başladı. Evet arkadaşlar. Sarılarımız çıktı. Onlar bayağı yükseliyor, dönüyor. Yalnız güzel yıldız oluyorlar abi. Başladılar yükselmeye. Ama üçü çıktı. Az. Üçü çıktı, diğerleri başlar. Hoppa. Bak yavru başladı sarmaya. Yavru güzel sarıyor ya. 2 aylık değil mi o? Biz ona şaşırdık zaten ya. 2 aylık başladı hayvan sarmaya.
Sözünü bir çift
Hop. Ay, tepeli de veriyorlar. İşte içeride gösterdiğim alttaki yavrunun biri tepeli. Daha ayrıntılı gösteririm size. Hoppa maşallah. Başladılar. Başladı, hepsi başladı. Evet, içeriye bakalım. Çıkmayan dedemiz var bir tane bizim 7 yaşında. Evet dede. Dedemiz. Arkadaşlar bu kuş 7 yaşında ve bütün yavruların babası dedesi diyeyim size. Şu anda yavru bakıyor. Altında hala 2 yumurta var. Bu da yavrumuz. Bu da dedenin yavrusu. Zaten hepsi dededen geliyor ya. Alttakiler çıkmıyor, utanıyorlar. Arka tepeli verdi birinin. Dedeyle yavru içeride.
Evet. Kuşlarımız. Hoppa. Maşallah maşallah. Dedem. Hadi gel. Evet, Joker de çıktı. Bizim Joker'imiz. Nerede kuşlarımız? Oo maşallah. Evet, bayağı yükseldiler arkadaşlar. Göstereyim şöyle, uzaklaştırayım. Hoppa. Arkadaş şu an uçan kaç tane vardı abi uçan sarılarımız?
5 tane.
Şu an 5 tane. Yeri de göstereyim. Şöyle çatımız var. Burada bakıyoruz kuşlarımızı. Nerede bakayım bu canavarlar? Arıyorum, kuşları bulamıyorum. Hoppa, buldum, yakaladım. Hop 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 hop, maşallah maşallah. Uzaklaştırırsam gözükmüyorlar, nokta gibi gözüküyorlar. Yakınlaştırdığımızda aynen. Anca yakınlaştırıp gösterebiliyorum. Ama çok hızlı hayvanlar. Lan 5 dakikaları var. 5 dakika sonra inecekler. Çünkü yavruları olanlar var. Direkt beslemeye gidiyorlar. Yumurtası olan var. Gösterdiğim dedenin mesela. Evet. Başlayacaklar birazdan inmeye. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Dede diyorum dede.
Dede yumurtada. Dede yumurtada yatıyor. Havayı güzel buldular. Nasıl uçuyorlar? Bakalım. İnişe geçerler şimdi. Çok iyiler ya. Bizim göz bebeğimiz bunlar. Öyle yine yani, göz bebeğimiz bunlar. İzlemesi çok keyifli. Bunlar kaç taneydi bizde abi bunlar?
20 tane de 15 tane hasta geldi diyor.
Evet, 20 taneydi bunlar. 15 tanesi hastalık geldiğinde öldüler. Sonra tekrar üremeye başladı. Şimdi yavrularla beraber kaç adet var elimizde?
8 tane.
8 adet var, hepsi sarı.
2 tane yumurta var.
2 tane de yumurtamız var fakat yavrunun bir arka tepe. <laughs> Arka tepe attı ya. Şuraya bakın ya. Hoppa.
Birazdan inecekler. Ben size içerideki kümesi göstereyim mi? Bunlar uçsunlar. Ben içeriye geçeyim. İçerideki kümesi göstereyim. Arkadaşlar girişimiz böyle. Size. Kendi kömürlüğümüze ait olan bir bölmeyi böldük. Şimdi burada evet. Burası bakıcı kümesimiz. Yani nasıl diyeyim size? Yumurta baktırdığımız. Fakat sarı ozanlarımız burada yavrusu var. Onlar mecburen burada kalmak zorunda kaldı. Şimdi göstereceğim yavruyu da size. Devamlı tek yavru aldık. İlkinde de tek yavru aldık. İkincide de tek yavru aldık. Bir dakika. Şimdi bunların birkaç tanesi hediye geldi zaten. Şöyle ufak bir kapımız var. Evet. Şöyle, bismillah. Tamam, sakin olun. Evet. Gel sen de oğlum. Aferin. Aman. Oh, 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 yerim ben seni. Yerim ben seni. Oh maşallah. Arkadaşlar sarı ozanların yavrularına dokunmuyorum. Geçen sefer dokunmuştuk. Hayvan bilmiyorum dokunduğum için mi oldu. Ama maşallah kıyamam. Hop. Kıyamıyorum ya. <laughs> Çok tatlı maşallah. Tek yavrumuz ama büyütüyor anne baba maşallah. Çok da güzel bakıyorlar. Şu çok şükür. Hani bütün yavrularımız çok sağlıklı büyüyor. Hani çiçek hastalığı falan diyorlar. Dış çiçek diyorlar. Hiç yaşamadık çok şükür. Bitti mi? Daha bitmedi. Bir kümesimiz daha var. Hemen burayı da kapatıyoruz. Hemen geçiyoruz diğer kümese. Haydi geçelim oraya. Diğer kümesimiz de hemen şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Haydi bismillah. Bu da yavru. Oh, maşallah. Bu annesi babası hepsi dışarıdaydı. Bu da cik bayağı yavruydu. Bunun babasına atmaca vurdu. Fakat ağır bir yara yediği için tekrar geri dönemedi büyük ihtimal. Öldü bir yerde. Sonra içeri aldık bunları. Burada büyüdü. Annesi büyüttü onu. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Anne kiminle eş olmuş. Eyvah eyvah eyvah.
Burada beyaz trakyalarımız var. Eş yapmaya çalışıyoruz. Bunlar da inşallah eş olur. <laughs> Yakında salacağız. Evet, burada ne var biliyor musunuz mu? Gel bakayım buraya. Ufaklık. Gel. Gel bakayım. <laughs> Burada cüce koşinimiz var. Ne yapıyorsun sen? Nereye? Gel. <laughs> Bu da bizim cüce koşinimiz. Tek kaldı. Nasıl arkadaşlar? Çok tatlı değil mi? Haydi bakayım. Hadi seni eve götürelim. Hadi eve. Hadi. Sana burada şımarırlar. Abiler var burada. Evet. Burada. Şimdi oraya geçeceğim. Bir dakika, bir dakika. Burada ne var? Burada da bir civcivimiz vardı. Bir dakikayım. Evet. Arkadaşlar. <laughs> Evet, ata burada. Bu arkadaşlar eş olmuş, evet. Ah, olsun. Ne yapalım? Limona eş arıyorduk. Ama yapacak bir şey yok. Ayırabiliriz. Arkadaşlar bunlara bizim burada heriguli diyorlar galiba. Heriguli aynen. Biraz farklı. İlk yumurtalarını yaptılar. O zaman daha şeyle kızmaydılar. Boş çıktı. Attık. Şimdi yuvayı düzmüşler yine. Şimdi yine onlardan bekliyoruz bakalım. Tuhaflar ya ama güzeller. Farklı kuş. Seviyoruz onları. Şimdi geldik mi? Geldik. Bizim göz bebeğimize. Biraz dar burası, kusura bakmayın. Bak bir de Serama tavuğumuz var. Bu da hediye geldi Serama. Büyüdü. Şu an 4-5 aylık, evet. Ama bunlar zaten ufacık bindirik kalıyor biliyorsunuz. Şimdi geldik sevgili kuşlarımıza. Evet. Bismillah. Evet arkadaşlar. Yavruları da yanda yatıyor. Sanırım yumurtlayacak yine. Evet. Yavrularını büyüttüler baya. Hayır, sen dışarı çıkma. Evet arkadaşlar. Annemiz, babamız.
Bunlar bizim göz bebeğimiz. Bunlara ayrı bakıyoruz. Bunların erkek biraz fazla fazla azgın. O yüzden onu şey yapamıyoruz. Zapt edemiyoruz biraz. Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada. İlk videomuz olduğu için birazcık acemiyiz. Biraz fazla acemiyiz. Konuşma yönü olsun, şu olsun. Bir de biz Trakyalıyız. Pek şey yapamıyoruz. Şivemiz farklı. Bakalım dışarıdakiler konmuş mu? Çok iyiler be. Lütfen hepsine birer birer maşallah alırız ya. Evet arkadaşlar. Bakalım dışarıda kuşlarımız konmuş mu? Şu dipler çok dar olduğu için yoruyor. Evet, şimdi geçelim dışarıya. Dışarı geldik fakat inmişler ve abim kapamış onları. Olsun. Böyle günlük videolar gelir büyük ihtimal. Bakalım bu acemiliğimizi bir üstümüzden atalım arkadaşlar. Hepsi girmiş yerine. Hayvanlar tüyde olduğu için fazla havada kalmıyorlar. Olsun. Evet arkadaşlar. Manzaramız da var. Manzaramız güzel. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen hatalarımızı yorum olarak bildirebilirsiniz. Hiç çekinmeden yazabilirsiniz. İstediğinizi söylemekte özgürsünüz. Biz bu videoyu yeni yapıyoruz. İlk videomuzu atıyoruz. İlla ki hatalarımız vardır. Ses kalitesi olsun, farklı şeyler olsun. Ama bir yola girdik. İnşallah güncel olarak her gün atacağız. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.